Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Minecraft Project Edition bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ta köpeği nasıl eğiteceğiz onu göstereceğim. Evet, play diyelim. Yeni bir sayfa açalım kreatörü. Adını da köpek koyalım. Köpek. <laughs> Köpek. Yanımda Ali var. Evet. Gördüğünüz gibi Creative Mod'da bir odaya soktu bizi oyunumuz. Şimdi buradan kemik. Kemik neredeydi bu kemik? Yiyeceklerdeydi. Kemiği alıyoruz. Bir de köpek yumurtası alalım. İşte. <laughs> Ali hatırlıyor musun? Nazlı'nın odasını doldurmuştuk. <laughs> Köpekle. Ha, uçtu. Büyük bir tane çıksa iyi olur. Büyük değil işte. Bakın. Alıyorsunuz bunu, size böyle bakacak. Tam ediyorsunuz. Bir daha tam ediyorsunuz. Bir daha diyorsunuz ve bakın evcilleştirildi. Stand derseniz kalkar. Böyle kalkar, sizin peşinizden geliyor. Allah düştü. <laughs> Köpek sen düşme. Uf, uf madene bak. Uçak ya, ben niye böyle yapıyorum? <laughs> Köpüş. İşte köpüş. Hayır, ben geliyor. İlla kemikle yapmanıza gerek yoktu ya, inşallah alandan da olur. Sit derseniz oturur. İşte arkadaşlar böyle köpek eğitiliyor.
Eğitimi de.
Şimdi bir tane de şeyler buradan göstereyim. Ya bu çok hızlısın. Gel lan buraya. Kaçıyor benden. Kaçma lan. Kaç. Gel lan buraya. Evcilleşti, oturdu, bakın gördünüz. Stand dediğim kalktı ve peşimden geldi. Gel peşimden. Bak bir varlık oldu. Onu ama etmek zor yani ama yapacaksınız. Başka hiçbir şey yok.
Evet, çıktı. Bence bunlar köpek değil, kurt. Bence bunlar kurt. Kurt kurt bunlar. Ama biz bunlar köpek diyoruz. Öyle mi? Şaka lan, ben köpekleri çok severim. Canım köpekleri. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.